Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. İnne fî halqis semâvâti vel ard ve ihtilâfil leyli ven nehâr le âyâtin li ulil elbâb. Şüphesiz semavatın, gökyüzünün, yeryüzünün yaratılışında tam akıl sahipleri, derin düşünen, etraflı düşünen akıl sahipleri için ayetler vardır. Bu akıl sahipleri kainatın yaratılışında ve kainat içerisinde bulunan çeşitli varlıklar, gökyüzü, yeryüzü, tabiat şekilleri, denizler, ırmaklar, her birinin Allah'ın varlığına delalet ettiğini kavrar, anlar. Veylün limen karaha ve lem yetevekker fiha. Bu ayeti okuyup da bunu tefekkür etmeyen, düşünmeyene yazıklar olsun. Bu ayeti çenelerin arasında eveleyip geveleyen, söyleyen ve bundan ibret almayan kimse yazıklar olsun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve kefa ve selamun ala ibadihillezine istafa. Saygıdeğer kardeşlerim, hepinizi hürmetlerimle selamlıyor, sağlık ve afiyetler diliyorum. Yine namazı konuşacağız tabi. Hayatımızı, kulluğumuzu ve yaratılış gayemizi anlamlı kılan ibadetten, namazdan söz edeceğiz, bahsedeceğiz. Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. İnne fî halqis semâvâti vel ard ve ihtilâfil leyli ven nehâr le âyâtin li ulil elbâb. Şüphesiz semavatın, gökyüzünün, yeryüzünün yaratılışında tam akıl sahipleri, derin düşünen, etraflı düşünen akıl sahipleri için ayetler vardır. Bu akıl sahipleri kainatın yaratılışında ve kainat içerisinde bulunan çeşitli varlıklar, gökyüzü, yeryüzü, tabiat şekilleri, denizler, ırmaklar, her birinin Allah'ın varlığına delalet ettiğini kavrar, anlar. Ve bu akıl sahipleri öyle kimseler ki اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ. Ayaktayken, otururken, yanları üzerindeyken Allah'ı anarlar. Ve yetefekkerûne fî halqis semâvâti vel arz. Yerin göğün yaratılışı hususunda inceden inceye düşünürler. Teferruatlı düşünürler. Kapsamlı düşünürler. Ve şöyle derler. Rabbena ma halakte hâzâ bâtila. Ey Rabbimiz, sen bütün bunları boşuna yaratmadın. Bizi senin noksan sıfatlardan tenzih ederiz. Bizi cehennem azabından koru. Evet, müminlerin duaları bunlar. Vasıfları bunlar. Burada tam akıldan bahsediliyor. Ya, tam akıl sahibi Allah'ın kulu olduğunu idrak eder ve kul olarak yaşamaya gayret eder. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu ayetin inişinden çok etkilenmiş. Abdullah bin Ömer bir gün Hazreti Ayşe validemize geliyor. Ya Ayşe diyor, Resulullah'tan gördüğün en hayret verici şeyi bana anlatır mısın? Bunun üzerine Hazreti Ayşe validemiz Onun bütün halleri, yaptığı her şey hayret vericiydi. Bir gece yanıma geldi. Hatta diyor, öyle yaklaştı ki cildimi cildine değdirdi. Bana, ya Ayşe, bu gece Rabbime ibadet etmeye bana izin verir misin? Ben de kendisine dedim ki, ya Resulallah, senin ibadetini de muradını da severim, seni de severim. Buyur ya Resulallah dedim diyor. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kalktı. Odamızın bir köşesinde bulunan su ibriğinin yanına gitti. Abdest aldı. Suyu da fazla dökmedi diyor. Daha sonra namaza durdu. Namazda ağlıyordu. Bir ara ellerini kaldırdı, yine ağlıyordu. Ve hatta öyle ki gözyaşlarının yeri ıslattığını gördüm. Sabaha kadar bu devam etti. Sabahleyin Hazreti Bilal geldi. Onu namaza çağırdı. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı ağlayarak görünce, ya Resulallah, senin geçmiş günahların, gelecek günahların affedildiği halde niçin böyle ağlıyorsun, kendine zahmet veriyorsun dediğinde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, efela ekûnü abden şekûra, şükreden bir kul olmayayım mı? Ve ondan sonra şunu söyledi diyor. Veylün limen karaha ve lem yetevekker fiha. Bu ayeti okuyup da bunu tefekkür etmeyen, düşünmeyene yazıklar olsun. Bir başka rivayette de bu ayeti çenelerin arasında eveleyip geveleyen, söyleyen ve bundan ibret almayan kimse yazıklar olsun. Çünkü insan kainatta Rabbinin varlığına, birliğine, kudretine, azametine delalet eden ayetleri incelemeli, görmeli ve ondan ibret almalıdır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gece namaz kılışını, ağlayışını, "Efela ekun abden şekura", ona şükreden bir kul olmayayım mı ifadesiyle beyan buyurması dikkate şayandır. Neden? Niçin? Namaz kulluğun, insan olarak yaratılmanın bir şükranesidir. Aslında biz namaz kılarak kulluğumuzu yerine getirirken, Ya Rabbi sen bizi insan olarak yarattın. Ya Rabbi sen kainatın sahibisin. Her halükarda otururken, yatarken, ayaktayken seni anmak, sana secde etmek, sana ruku etmek benim boynumun borcudur Ya Rabbi. Sana şükretmek, senin değerini anlamak, senin büyüklüğünü, azametini anlamak benim boynumun borcudur Ya Rabbi şeklinde bir beyanda bulunuyor. Aslında bir teslimiyette bulunuyor insan namaz kılarken. Şöyle bir ifade devamlı bir şekilde söylenir. Es-salatu camiatun li aksamış şükür. Namaz bütün şükrün kısımlarını içinde toplayan bir ibadettir. Aklımızın şükrünü, gözümüzün şükrünü, dilimizin şükrünü, ayaklarımızın, mafsallarımızın, kollarımızın, yüzümüzün, alnımızın, bütün organlarımızın şükrünü bir bakıma namazla, secde ederek, ruku'a vararak, namazda kıyamda durarak, namazda kıraatta bulunarak, okuyarak, Kur'an okuyarak Ve namazda teşehhüde oturarak, selam vererek yerine getirmeye çalışıyoruz. Değerli kardeşlerim, üç hal insanda bulunuyor. Ya insan oturur veya ayakta durur veya yatar. İşte bu üç halde bile insan, mümin Rabbini unutmuyor ve hatta burada bu zikirden maksadın اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ Allah, onlar otururken, yatarken, ayaktayken Allah'ı zikrederler. Yanları üzerindeyken Allah'ı zikrederler ayetini Abdullah bin Mesud şöyle yorumluyor. Bu namaza işaret ediyor. Gücü olanlar namazı ayakta kılacak. Kıyamda durmak farz, ayakta namaz kılmak farz gücü olanlar için. Bu ayakta namaz kılmaya gücü yetiremeyenler oturarak kılacak. Peki oturarak namaz kılmaya gücü yetiremeyenler yatarak, yanları üzerinde, bilinci yerinde olduğu müddetçe ima ile namazını ne yapacaklar? Kılacaklardır. Ve bu açıdan namaz insana bu hususu kazandırıyor. Her halükarda, her vakitte Allah'ı anma, Allah'ı hatırlama, onun büyüklüğünü anma kabiliyetini, imkanını bize sağlıyor ve namaz bizim hayatımıza düzen getiriyor ve namaz bizim hayatımızı tanzim ediyor. Bu açıdan düşündüğümüz zaman da namaz büyük bir ibadet, ibadetlerin başı İslam ile diğer ameller, yani inanç, itikat ile diğer ameller arasında bir köprü vazifesini kuruyor, bir bağlantı kuruyor, onun için dengeyi sağlıyor. Namaz olmadan kulluk dengesi sağlanamaz, namaz olmadan kulluğun hakikatına erilemez diyorum ve bu duygularla hepinizi hürmetlerimle selamlıyorum değerli kardeşlerim.